Merhaba, bugün Türkiye'ye karşı Kuzey Kore olmak üzere müttefiklerle ve nükleer bombalarla beraber bir savaş senaryosu yapacağım. İlk olarak iki ülke arasında bir savaş sebebi bulmamız gerekirse 1950 yılında yaşanan Büyük Kore Savaşı'nda NATO, Türkiye'yi arasına katması için Kore'ye asker göndermesi şartı sunmuştu ve ardından Türkiye'nin bunu kabul etmesiyle yenilmek üzere olan Güney Kore'nin yardımına yetişmiş ve Türkler adeta bir süper güç gibi Kuzey Kore'yi sahadan silerek Çin sınırlarına kadar geri püskürtmüştü. Fakat daha sonra Çin savaşa girince Kuzey Kore'nin topraklarını zar zor kurtarabildiler. Bu olaydan sonra Türkiye NATO'ya alınmış ve gücüne güç katmıştı. Bugün ise varsayalım ki Kuzey Kore o günleri unutmamış ve Türkiye'den intikam almak için savaş ilan etmişti. Bunu gören Türkiye aynı şekilde Kuzey Kore'ye savaş açtı. Öncelikle bilinmelidir ki Kuzey Kore'de toplam 20 adet nükleer bomba mevcuttur. Türkiye'de ise NATO'ya bağlı 50 adet nükleer füze bulunuyor. Öncelikle Türkiye'nin yanında olduğunu açıklayan ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, NATO'ya dahil 31 ülke, Japonya, Güney Kore ve Azerbaycan oldu. Pakistan bu kez Türkiye'ye destek vermeyecekti. Çünkü büyük müttefiki Çin'den korkuyordu. Kuzey Kore'nin destekçisi ve müttefiki olduğunu söyleyen ülkeler ise başta Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu oldu. Bu arada Amerika ile Türk savaş gemileri ortaklaşa operasyon ile Japon denizine geldiler. Ardından Türkiye ABD olarak şu açıklamada bulundular. Kuzey Kore'nin çevresindeki ülkeler için uyarımız, gemilerimize herhangi bir saldırı girişiminde bulunursanız sizin için ciddi ağır sonuçları olur dedi. Ardından Kuzey Kore'ye bu gemiler füze yağdırmaya başladı. Bunun üzerine ağır hasar ve kayıplar yaşamaya başlayan Kuzey Kore Başkanı Kim Jong-un'un emriyle 2 adet nükleer füze fırlattı. Savaş gemileri yakınlarında patlayan bombalar ABD ve Türk gemilerini yok etti ve bölgede bir radyasyon kalıntısı bıraktı. Yani bu siyah bölgede yaklaşık 50 yıl boyunca balık dahil hiçbir canlı yaşayamayacaktı. Derken Türkiye bu olaydan sonra adeta deliye döndü ve şunları söyledi. Ey Kuzey Kore, sen kaşındın. Şimdi olmasa da yakın bir zamanda bunun bedelini ödeyeceksin dedi. Bu sırada Amerika Birleşik Devletleri gemileri için pek üzülmüyordu. Çünkü kendisinde bol sayıda vardı. Ancak ABD Türkiye ile ortak bir plan yapmaya karar verdi ve Türkiye'ye, "Hey Türkiye, sen ordunu hazırla. Güney Kore üzerinden kara operasyonu yapacağız. Ben ABD olarak ise bölgeyi hava savunmalarıyla donatacağım ve bunun sonucunda savaş uçakları sizi vuramayacak" dedi. Türkiye ise hazırım, merak etme. Kuzey Kore'yi ele geçirebilirim. Fakat Çin ve Rusya asker çıkartırsa deyince ABD işte o zaman ben ve NATO devreye girecek ve karşılarına çıkacağız dedi. Bunun üzerine Türkiye tamam anlaştık dedikten sonra Türkler içi asker dolu çıkartma gemilerini Japonya'ya getirdi ve oradan da Güney Kore'ye indirdi. O sırada Amerikan gemileri geldi ve Japonya ile Güney Kore'ye hava savunma sistemleri yerleştirdi. Türkiye artık harekat için hazırdı ve derken doğu kıyılarından ilerlemeye başladı. Böylece Kamgang ve Wonsan şehirleri Türk ordusu tarafından ele geçirildi. Fakat Kuzey Kore'de askeri alanda son zamanlarda oldukça güçlüydü ve halkının çoğunu asker yapmıştı. Çünkü ülke nüfusunun 1/4'ü ordudaydı. Bu sebeple Kuzey Kore ordusunu Türklerin karşısına çıkarınca çatışmalar başladı ve asker fazlalığı sebebiyle hem topraklarını kurtardılar hem de Güney Kore'den ilerlemeye başladılar. Fakat Türkiye'nin bir planı daha vardı ve NATO'ya şunları söyledi. Sayın NATO ve üyeleri, Kuzey Kore ile olan savaşımda sizin de asker desteğiniz gerekmekte. Deyince NATO, ordumuz yolda, biraz daha dayan Türkiye. Bunun üzerine Türkiye oldukça başarılı bir savunma sergilemeye başladı ve Kuzey Kore'yi defans başarısıyla Güney Kore'den dışarıya doğru püskürttü. Bu sırada NATO ordusu geldi ve buraya doğru indirildiler. NATO ordusunun gelmesiyle birlikte Kuzey Kore bu baskıya dayanamadı ve topraklarını hızlıca kaybetmeye başladı. Öyle ki NATO ve Türkiye başkent Pyongyang'ı tamamen ele geçirmeyi başarmıştılar. Fakat Çin ve Rusya buna çok öfkelendi ve ordularını direkt olarak Kuzey Kore'ye gönderdiler. Böylece NATO ile Çin-Rusya savaşı burada başlamış oldu. Çatışmalar yıllar boyunca sürecekti. Bu arada Rusya ve Çin ordusu NATO ile Türkiye'yi Güney Kore'nin başkenti Seul'e kadar geri püskürttü. Fakat bu geriye dönüş sürecinde Rusya ve Çin büyük asker kaybı yaşamıştı. NATO ve Türk ordusu Ruslarla Çinli askerlerini olabildiğince yoruyordu. Derken Türkiye NATO'ya şunları söyledi. Hey NATO, siz güney başkenti Seul'de kalın ve savunma gösterin. Ben ise yeni bir destek kuvvet ekibi göndereceğim ve Kuzey Kore'nin ortasından girip hızlıca ele geçirmeye başlayacağım. Hazır olun deyince NATO hemen kabul etti. Biz Seul'deyiz ve burayı koruyoruz. Siz gerekeni yapın dedi. Türkiye bunun üzerine kendi ülkesinden yüz binlerce askeri savaş gemilerine doldurup Japon denizi çevresine getirdi. Böylece Türkler Kuzey Kore'nin tam ortasından içeriye doğru daldı. Kısa süre sonra ülke ikiye bölünmeye başladı ve güney tarafı Türkiye hakimiyetine girmek üzereydi. Derken Seul'deki NATO ordusu Türkiye'ye yardım etmek için ileri doğru atak yaptılar ve böylece Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang dahil yarısını ele geçirmiş oldular. Çin ve Rus orduları bunun üzerine Kushong'a doğru geri çekildiler. Fakat savaş hala devam edecekti ve kara çatışmaları hız kesmeden sürüyordu. Buralarda her iki tarafında hava savunma sistemleri mevcuttu ve bu yüzden hiç kimse uçak kaldıramıyor, füze atamıyorlardı. Bu sebeple savaş kara çatışmalarıyla devam edecekti. Türkiye'nin her zaman olduğu gibi bir planı vardı ve bunu NATO'ya söylüyordu. NATO, sen buradaki Rus ve Çinlilerle savaşmaya devam et. Ben ise özel olarak farklı bölgelerden toprak almaya başlayacağım. Bunun üzerine NATO okey deyince ilk olarak NATO ordusu Kushong bölgesinde şiddetli çatışmalara başladı. Bu arada Türk ordusu da Kuzey Kore'nin doğu kıyılarından ilerlemeye devam etmekteydi. Sinpo alındı, Shangpoidong tamam ve Iryangdong'a kadar ulaştı Türkiye. Rusya bu arada Çin'e şunları söyledi. Sayın Çin, müttefikimiz Kuzey Kore, NATO ve Türkiye tarafından ele geçirilmek üzere. Dediklerimi harfiyen yerine getir. Çin ise ne dersen hazırım deyince bunun üzerine Ruslar sen ve ben ortak bir nükleer tehdidinde bulunacağız ve nükleer test yapacağız dedikten sonra öncelikle Rusya ile Çin Ohotsk denizinde toplamda 5 adet nükleer bomba attılar ve testi başarıyla uyguladılar. Bunun üzerine NATO ilk başta tedirginlik Gösterip çekilmek istese de Türkiye NATO'ya hey nereye? Onların nükleeri varsa bizim de var. Siz de bir test gösterisi yaparak onları tehdit edin deyince NATO Türkiye'nin dediklerini uygulamaya karar verdi ve onlar da Alaska Körfezi'nde bir nükleer test gerçekleştirdiler. Bu testte toplam 10 adet nükleer atıldı ve Rusya ile Çin'e bir gözdağı verildi. Bunun üzerine Ruslar ve Çinliler aynı şekilde tedirginliğe kapıldılar ve nükleer atma fikrinden vazgeçtiler. NATO hemen ekstra bir ordu daha Kuzey Kore'ye gönderdi ve bunun üzerine Kamşang'daki Ruslar ve Çinliler geriye doğru püskürtüldüler. Türk ordusu ise Doğu Kore topraklarından ilerliyor ve en sonunda Çin ile Rusya'ya sınır komşusu olacak şekilde geliyordu. Derken NATO, diğer taraftan da Türkiye ortaya doğru geldiler ve çok geçmeden Kuzey Kore tamamen Türkiye ve NATO hakimiyetine geçmiş oldu. Ruslar ve Çinliler artık Kuzey Kore için yapılacak bir şeyin kalmadığına inandılar. Çünkü nükleer atsalar nükleer yiyeceklerdi. Kuzey Kore için buna değmez diyerek savaştan çekildiklerini açıkladılar. Ardından Türkiye buradaki kendi topraklarını istedi ve Kuzey Kore'nin doğu bölgesinin Türk toprakları olmasını söyledi. Bunun üzerine NATO da batı tarafını kendi bağımsız toprağı ilan etti. Türkiye bölgeyi Türkleştirmek için kendi ülkesinden 1 milyona yakın Türk'ü buraya getirdi ve burada yaşamaya başladılar. Böylece Türkiye'nin artık Asya'da da toprağı olmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.